Evet. Kalamara geldik. Kalamar yakalayabilirsek de sinarit trança avı yapacağız. Haydi bakalım. Evet.
Efe, uzun zamandır kalamar işi yapmıyoruz. Ama yaptık. Yaptık oldu. Haydi oldu 2. 3 mü oldu lan?
3.
Vah. Kalamarın saati. Evet Efe, günaydın.
Günaydın.
Bugün dedik kalamar yapalım. Geldik kalamar merasına. 3 tane aldık. Bir de gideceğiz açıkta sinarite trançaya bakacağız ve şu anda takımımda bakıyorum. Bakıyorum. Oo maşallah. Çok iri kalamarlar. Birini aldık. Ay maşallah. Tam trança. İkiyi de aldık.
Çok güzel.
Ama nasıl? Ay maşallah maşallah. Ay çocuğum benim. Muhteşem bir kalamar avı oluyor gerçekten. Kalamar başlamış demek ki, benim haberim yok. Ve çok iri boylar. Şimdi harika bir sinarit takımı yapacağım. Ondan sonra inşallah bir iki tane de mercan sinarit alacağım. Haydi rastgele Efe.
Rastgele.
Evet Efe.
Evet.
Vay vay vay. Güneş bir yandan. Kalamar iki yandan. Bana geldi kaçtı.
Evet.
Çok öfkeliyim. Aman aman at bakalım maşallah. Var mı bir tane mi? Alttaki köstek bozuk, onu düzelterek at. Haydi rast gelsin Efe.
Rastgele.
Evet Efe. Güneş çok yükseldi. 6 tane kalamarımız var. Şimdi bir de şey yapayım diyorum. Yani buraya gelmişken 6 kalamar harici bir de sardalya veya tirsi tutayım istiyorum.
Evet.
Nasıl ama?
Evet, iğne iğne sardalya.
Ah. Bunlar kolyoz yavrum. Bunları yem yapacağız şimdi sinerde. Çıtır çıtır. Yapacak makarna gibi. Ama tabi bunlar olmaz. Çok küçük bunlar. Bak bu sardalya görüyor musun? Ben bunları nasıl takacağım iğneye? Minicik minicik. Görüyor musun? Bak bak bak. Bak.
Aynen.
Bak.
Bu seferkiler biraz daha iri.
Öyle mi?
Aynı mı?
Oldu lan.
Gitti biri. Bunlar anca tava olur, tava.
Çok küçük. Nasıl yapacağız?
Bilmiyorum ama bunlara iğne geçirdim mi 10 saniyesi var bence bunların.
Gel. Bence de. Ama bembeyaz ince kaşar düşünsene. Aşağıda bir canlı varsa güzel. Biraz büyümeler lazım. Heh, heh, heh.
Oha.
Şimdi bindi. Bak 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 kamışa bak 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 bak.
Oo.
Görüyor musun?
Aynen. Kaç iğneyle yapıyoruz? Biraz daha
Gerçeği bindi. Gelmiyor. Bak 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 kamışa bak. Evet, ay. Çok iyi. Bak bu olur. Bak bunlar yem.
sağlam balığa girdik.
Evet. Ama işte şey, çapari çok şey. İri bunlar, iri.
Baba kayıya atlıyor.
Neyse.
Oo, aşağı bak aşağı.
Aa.
Bunlar iri.
Aynen öyle. Bu ne lan?
Aha, kolyoz. Yo, istavrit geldi.
Gofret mi?
Bunların hepsi istavrit.
Var mı aşağıda? Ana kayı yiyecekler lan.
Harbiden. Şuna bak.
Falan da güzel yem olur.
Bu.
Bunlar olur.
Hemen aşağı. 2 metre 3 metre aşağı sal gelecek diyorum. Baksana gidiyorlar aşağıdan aşağıdan.
Aha hala buradalar.
Bak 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 bak.
Daha inerken yiyorlar. Çaparımız keşke biraz daha iğnesi olsaydı.
He?
Keşke biraz daha iğne koysaydık.
Ay <laughs> şuna bak. Tabii canım, bunu yaptım, kuvvetli yapacak. Bir çaparda işi bitirir. Aşağıda yeni balık geldi bize.
Geldi herhalde. Var şu an üstünde çaparım. Ben buradan görüyorum. Şurada.
Bak bak bak, balıklar görüyor musun etrafta bak.
Aynen saldırıyorlar.
Nasıl geliyorlar bak.
Kamerada gözükmüyor galiba ama binlerce balık var buralarda. Alttakiler iri. Ne? Yok. Sen iri vardı sanki orada ya. Bu sefer iri geliyor diyor babam.
Aşağı indirdim, baksana kamışa. Bak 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 bak, gelmiyor kamış.
Ha, kamışı
Çok zorlarsak köstekten kopacak.
su üstü yapıyorduk. Yani su üstü dedim 2 metre 3 metre derinlikte. Şimdi kaça indirdiğinde iri balık gelmeye başladı?
20'ye.
20'ye. Aslında gözüküyor zaten burada. İstavrit geliyor.
Şuraya bak, aşağıdalar. Zorlamak istemiyorum. Onların her biri altın bizim. Vahşileri var arada. Koparmaya çalışıyor. Yapma. Yapma kızım. Şuraya bak. Oo. Yok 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 yok.
Ha, oy.
Babalar var burada.
Var ya çok irileri var.
Ah gitti be. Yapma be. Yapma be. Ay maşallah. Kopet.
Oo.
Kopet.
Aynen kupez de var. Ha bak bir tanesine bak.
Bizim için canlı olan her şey değerli.
Bak gidiyor. Kayıkta yaşayacak bu.
Ah meşe palam. Kalamarlar şimdi çıldırdı. Allah dedi. Patilerime geldiler.
O bir tanesi kurtulmuş şurada takılıyor. Evet son bir çapari daha yapalım dedik.
Evet, son kez aldık.
Şu iri.
Evet, iyi aldık. Ha. Ah. Ulan.
İşte o artık yok.
Ulan vicdan. Gitme gitme yere gel.
Nazar değdirdim hayvanı.
Bu ne? Guncur. Gancur değil. Marit.
Ha, İzmaritmiş.
Gitti İzmarit. Ah, bunu at, bunu at ölmesin.
Evet Efe. Çok uzun zamandır olta balıkçılığı yapmıyoruz. Ağ işine sardık. Bugün dedik kalamar başlamıştır. Yanılmadık da. Güzel 5 tane kalamar, 6 tane tuttuk ama çok uğraşmadık yani. 6 tane yeterli babında takıldık. Şöyle orta boy kalamarlar da meşe palamutu gibi lan. Ufağı yok. Evet. Şöyle önce bir ufakla deneyelim. Özledik, ne zamandır yapmıyoruz. Ufak teknemize yapacağız dedik. Ancak he?
Birazdan takımı da göstereceğiz. Hatta şimdi mi gösterelim?
Şöyle.
Bunu yerler zaten, ondan sonra gösteririz takımı.
Bir tanesi deliye takılmış, ölmüş. Dikkatsiz davrandık. Şöyle bıyıklarına takalım.
Bak kapattı deliği. Su akmıyor şu an. Kendini feda etti.
Efe nasıl?
Güzel hayvan. İnşallah daha güzel bir hayvan getirir bize. Var mı?
Vallahi ufak bir şey var Efe. Iskatar şura. Ne yapayım şimdi, vurmayayım vurmayayım dedim. Tasmayı vurdurdu bana kendine. Almayayım dedim. Almayayım seni dedim. İri balık arıyorum dedim. Dinlemedi beni vicdansız. Yedi kalamarımızı. Biz onu bir çekelim bakalım neymiş.
Öldürmüş ya ama.
Geliyor ama anlayamadım. Ne lan bu?
Mezgit mi o be? Ne bu? Iskatar mı?
Ya nasıl yedi bu yem?
Iskatar.
Ne hale getirdi balığı?
Harbiden.
İşte sinarit gelip bu hale geliyor. Ya. Affetmez.
Evet.
Oo güzel.
Oo, güzel hayvan gibi be.
Evet güzel.
Demin kaçan hayvan mı?
Bilmiyorum.
Bu arada az önce balık yerde onu çekemedik. Bu hırsız iğnelerimizi kopartmış mı? Çözmüş mü artık? Bir şeyler olmuş, onlardan gitmiş. Şu an galiba ya o balık.
Aa gitti.
Aa.
Oo.
İkinci balığı koparttık ya. Neden böyle oldu bakacağım.
Takımımı inceleyelim.
Balık var aşağıda ama işte. Çok iyiydi.
Bir kere kaçtı mı o şey de bozuluyor, mera bozuluyor.
Son bir yerimiz kaldı. Allah Allah.
Evet, son mermimiz duruyor burada.
Yerimi koparttı acaba?
İnceleyelim bakalım takımı. Yine aynı sorun. Az önce kaçan da böyle kaçtı ama az önce kaçan full komple hırsızları götürdü.
Hırsızlar halkalı olmalı. Bu önemli bak. Bunlar düz iğne. Görüyor musun? Burası halka olacak. Yani Yamashita'nın iğneleri iyi. Yani iğneler kötü değil. Sorun şeyde. Sen söyle. Hırsızların halkaları yok. Kaçırıyor orada. İkidir koparıyoruz bu. İkidir iğnelerden gidiyor balık. Kalamarlar da çok fena yani ha.
Vuruldum.
Çok acayip sinirlendim efendim. Koca koca hayvanlar ya. Devler. Dön taşa gidelim.
Evet, iki tane balık kaçırdık. Bir tane ıskatar yakaladık. 6 kalamarla. Kalamarlarımızın hepsi ölü. Şimdi ağlarımızı atacağız. Bir iki gün sonra da ağlarımızı çekeceğiz. Ağlarımızı çekmeye geldiğimiz zaman yine bir kalamar şeyi yapacağız galiba. Kalamar aksiyonu. Böyle. Evet, ağlarımızı atmaya başladık. Canlı yemde aradığımızı bulamadık. Maalesef.
Ya bulduk da tutamadık.
Bulduk da tutamadık. Aynen, nasip olmadı.
Yoksa balık vardı yani.
Ağlar bitti. Ama sen de bittin.
İki balık kaçırdık iri ama onları avlayacağım tabii. Ben bir antrenman yaptım. Ne yap? Evet Efe. 2 gün sonra avdayız. Haydi.
Something in the air. I know you want me.
Something in the air. I know you want me. Something in the air. I know you want me.
Ne bu? Aynen. Yap geri. Ve bir fener balığı avladık.
Evet.
Nihayetinde. Umudumuz var mı?
Var var.
Tabii ki var. Hadi bismillah. Devam Efe, yap geri. Geri yap, geri yap Efecik, geri yap. Ya derinlikte ne arıyor lan bu?
Evet.
Taş mı yoksa bu? Ha? Ne diyorsun?
Görmedim ki. Bir şey daha gördüm ben sanki.
Hop tamam. Bir şey daha mı geliyor?
Gördüm ben sanki öyle beyazlık ama.
Yap.
Yengeçmiş. Evet Dülger.
Nihayet bir dülger geldi Efe.
Ne durumda?
Nasıl? He?
Sağlam.
Daha var mı? Bak bakayım. Evet. Güzel güzel. Mis gibi. Hadi inşallah yine bir tane. Haydi Efe, çalışmaya devam. Yap.
Haydi bakalım. Evet, bir fenerle kırlangıç geldi. Evet, bir papaz, bir dülger, bir böyle yavru kırlangıç ama yemişler. Bir fener daha. Vatozlar geldi, onları ayıklayacağız.
Evet Efe.
Evet.
Taşa girdik sanki. Bakacağız. Güzel bir lipson.
Aynen.
Olur inşallah. Daha şu ana kadar tatlı bir şey yok.
Evet, taşlar gelmeye başladı.
Bak Efe yemişler.
Aynen.
Kırlangıç gibi bir şey kaldı. Böcek kırlangıç gibi. Böcekler yemiş. Evet Efe, geri yaptı. Çabuk bıçak. Çabuk.
Evet, şu an bir ıstakoz geldi.
Nasıl? Nasıl Uğur abi?
Evet.
Mükemmel.
Canavar.
Evet, fark etmedi ama.
Aç abi dolabı. Son anda gördüm. Fark etmedim. Bebek sakin ol. Ayaklara bak 2 kilo. Yap geri. Bu dülgere geldi. Evet Efe. Bugün bir trollcünün gazabına <laughs> uğradık. Bize koordinat verdi. Dedi ki burada çok balık olur. Denemediğimiz bir yer. Ulan atalım dedik hani. 2 günde beklettik. Fakat <clears throat> çok kötü bir yermiş. Tabi bu ata ata öğreniyoruz. Yani birebir biliriz de acabalarım oluyor. Biz attık yine. Güzel de attık, olmadı. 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 Olamadı. Evet, bir tane devasa bir ıstakoz geldik. Şunun bacağına bakar mısın? Yani nereden baksan 3-4 çok güzel bir hayvan. Fena bir hayvan yani. Yaşlı bir hayvan. Uğur abi var misafirimiz. Canlı götürmeyi becerirse ki beceririz. Fener balığı var 2 tane, bir tane dülger. Bir ipsoz, bir mazak gelmiş. Kırlangıç yavrusu ölmüş. Ama bugün olmadı. Olmayacak anlamına gelmiyor. Elbet bugün olmadı, başka zaman olur. Limana gidiyoruz. Ağlarımızı yapacağız. 2 gün hava esiyor. Uğur abi de zaten yarın kaçıyorum dedi. Balık da yakalayamadık. Birkaç gündür kötü geçti. Neden acaba? Bunu sorgulasak mı Uğur abi? Ha? <laughs> Neden kötü ki?
Sana uyduk ondan öyle oldu.
Geliyorum. Ama bak burada bir şey yazdım. Aa. Çok enteresan. Ağları yanlış yere bak. Bak burası taş. Bak şu taş. Görüyor musun? Bak orada da bak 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 Uğur abi bak.
Evet.
Bak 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 bir şey yazdı bak. Ne olabilir bu?
Evet, büyük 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 bir balık bence. Büyük bir balık. Akça olabilir.
50 metrede orkinos olabilir, kılıç olabilir. Bunlar hepsi olabilir burada. Buraları
Ya da biraz önce attığımız şeyler olabilir.
yok. Sapan yapıyor. O balık direkt düşer. Bu böyle he olabilir.
Hayır, onları yemeye gelmiş olabilir.
Neyse gidelim mi?
Bir olta indirelim istiyorsan.